Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Diana'yla Endonezya'ya ait bir çorba yemeği, bir de mısır kızartması gibi bir yemek yapacağız. Onun videosunu çekeceğiz. Diana, söz sende, konuş.
Assalamualaikum arkadaşlar. Bugünkü mısır yapacağız arkadaşlar.
Başka?
Başka da nasılsınız? İyi misiniz?
Evet. Ara verdik bir ara, değil mi? 8-9 günden beri video atmıyorduk.
Evet.
Arkadaşlarımız bize sık sık mesajlar atıyorlar. Niye video çekmiyorsun? Özledik sizi. Daha Hollandalardan, Almanyalardan mesajlar geliyor.
<laughs> Evet.
İtalya'dan, Fransa'dan. Biz de bu videoyu çektik Diana. Şimdi ne yapacağız? Burada ne yaptık?
Sop.
Endonezya'ya bir çorba yemeği. İçinde ne var?
İçinde Evet, domates Domates.
Mısır var. Havuç var. Domates. Ondan sonra tavuk eti.
Evet. Patates.
Patates. Tadına ben baktım. Bir bakayım tadına. Bir pişiyor ama bakayım. Tadı nasıl olmuş?
Güzel olmuş mu?
Biz Adanalılar arkadaşlar, bizde çift mide vardır, değil mi?
<laughs> Evet.
Yedek mide bulunuyor, onun için Endonezya, Türk yemeği fark etmiyor. Hepsinden yiyor. Bir de sen tadına bak. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Bakalım. Evet, bu yemek, bu çorbamız pişti. Şimdi ocağın altını yakacağız. Ocağın altını yaktık. Evet Diana, yavaş yavaş pişsin, yağsın. Bu buraya şimdi burada mısır var. Bu mısırın içinde ne var Diana?
Bunun mısırın içinde mısır var. Yeşil soğan.
Yeşil soğan. Ondan sonra bir tane yumurta.
Evet.
Ondan sonra Un var.
un. Evet.
Unla bunu, mısırı biraz biraz dövecekle dövüyorsun böyle, biraz lapa haline geliyor.
Evet.
Ben bunu denedim daha önce. İlk defa yedim ama
Bir de su, su. Biraz su atacağız.
Arkadaşlar böyle kaşığa koyacağız. Yağ kızdıktan sonra böyle yapacağız. Bu aynı böyle şey gibi. Ne diyorlar buna? Yumurtalı böyle mısırlı, soğanlı, maydanozlu bir
Dadar. Dadar mısır.
İsmi ne?
Dadar jagung.
Dadar jagung.
Dadar jagung.
<laughs> Dadar jagung.
Evet.
Şimdi bak Diana, dur. Yağ kızdı mı acaba? Bir tane atalım bakalım şöyle. Dur bakalım. Evet. Yağ kızmış. Bir tane hemen koyalım. Evet, seyircilerimize göster. Şöyle olduğu gibi bırakıyorum arkadaşlar. Diğer bir saniye.
Işığı yakalım arkadaşlar.
Diğerini de alıyorum. Böyle bir kaşığın ölçüsü kadar alıyoruz. Bu yeterli geliyor. Şu şekil. Olduğu gibi bırakıyoruz.
Ama ayrı koyacaksın baba.
Evet, ayrı koydum. Bu biraz pişmesi lazım.
Doğru.
Evet, şöyle koyalım. Çayın yanında var ya, bu şahane gidiyor. Çok süper.
Değil mi Diana? Çayın yanında güzel gidiyor.
Evet.
Bunu da koyalım.
Biz börek yedik arkadaşlar.
Evet, Diana ile biraz önce yufkadan annesi ben, Diana ıspanaklı yufkadan börek yaptık.
Börek yaptık.
Çok güzel olmuştu. Onun videosunu göstermedik ama.
Bir şey olmaz.
Evet, bunu da atacağız. Şöyle. Bu kahvaltıda da yapabilirsiniz. Güzel bir kahvaltının yanında da güzel gidiyor.
Doğru.
Şöyle koyalım.
Çay da var kahvaltının yanında.
Tabii bunun yanında çayla yiyeceğiz bunu Diana.
<laughs>
Diana, bahçedeki şeylerimiz de güzel oldu değil mi bu aralar? Soğan, ondan sonra roka, tere.
Evet.
Onları da biraz sonra size göstereceğiz arkadaşlar. Evet.
Sarımsak da var arkadaşlar.
Ha, dün sarımsak da ektik Diana'yla. Papayalarımız bu arada da şey olmaya başladı arkadaşlar. Meyve verecek inşallah. Ufak ufak açmış. Bu pişti mi? Buna şeyle çevireyim. Dur. Oo.
Yok yok. Babanın elinde un oldu. <laughs>
Yavaş yavaş pişiyor. Biraz şeyin altını açalım tüpün.
Uy.
Gazın altını açtık biraz. Pişiyor bak güzel. Dağılmıyor bak, güzel pişiyor. Biraz pişsin. Doğal bir atıştırmalık böyle. Yani böyle marketten cips yiyeceğine böyle güzel doğal şeyler yapıp yiyin. Değil mi Diana?
Doğru.
Anneniz evde size yapsın, siz de yiyin. Böyle cips niyetine yiyin. Bak cips gibi oldu aynı. Al.
<laughs> Baba dümdüz böyle olmuş.
Evet.
<laughs>
Bunu da çevirdim.
Baba neden düzsün şöyle?
Böyle yapıyor. Sonra burası sıcak ya.
<laughs>
Ondan Diana.
Annemden
Evet, Diana okullarda 9 gün tatile girdi. Nasıl gidiyor tatil?
çok güzel.
Dinleniyorsun.
Evet.
Ders yapıyorsun.
Evet.
Arada bir bana da yardım ediyorsun.
Evet.
Yarın Diana'yla evin damında güneş enerjisi var. Onun bakımını yapacağız Diana'yla. Değil mi Diana? Diana da yarın bana yardım edecek inşallah. Malzemelerimizi aldık bugünden. Yarın inşallah kahvaltıdan sonra onu yapacağız inşallah. Hafta sonu da Mehmet kardeşim geliyor. Mehmet kardeşim, Gülmüya yengem, ondan sonra annesi, kardeşi, Mehmet kardeşimin kardeşi geliyor, misafir, ağır misafirlerimiz var.
Cumartesi. Cumartesi günü bugün. Evet.
Onları ağırlayacağız inşallah.
Evet.
Onlara da bakalım. Dolma sarma güzel şöyle Türk usulü dolma sarma yapacaklar. Onu da videosunu paylaşacağız arkadaşlar.
Doğru.
Oo Diana bak nasıl oldu. Gel göster bak.
Gelin arkadaşlar.
Cips şey gibi oldu. Atıştırmalık cips gibi ama güzel ha.
Cips gibi oldu.
Doğal. Az daha pişti mi tamam bu. Diana, bunlar ilk parti pişmek üzere. Bunları çekeceğiz şimdi.
Evet. Doğru arkadaşlar.
Oo, vallahi şimdiden acıktım abi ben Diana.
<laughs>
<laughs> Bunların hepsini ben yiyeceğim herhalde.
Ya bize de kalsın.
Evet, birincisi pişti böyle.
Bize de kalsın baba.
Az kaldı, az kaldı.
Ve hep beraber yiyeceğiz Diana.
<laughs> Baba dedi hepsini yiyeceksin.
Hı. Ben şaka dedim onu. <laughs>
<laughs> Şakacı baba.
Bak bu güzel kızarmış, gördün mü?
Hawa güzel. Bodak.
Bazen baba şaka yapıyor.
Evet.
Mesela gibi misafirimiz geldi ama misafirimiz gelmedi. Öyle diyor.
Evet.
<laughs> Şakalaşıyor.
Bu iyi kızarmış. Gördün mü? Bak bu güzel kızarmış. Dur şimdi.
Orada yavaş.
Diana şöyle yapalım bir saniye.
Kecilin apinya nah.
Bak gene aynı bu şekil.
Apinya kecilin nah. Apinya kecilin nah.
Bunu bu şekil koyuyoruz.
Baba çıksana bir ateşini
Heh. Heh. Kıs, az kıs. Çok açtık ateşini. Evet, bunu koyuyoruz arkadaşlar. Oh. Heh.
kısıyoruz arkadaşlar.
Çok kısma.
Tamam mı?
Orada yavaş yavaş pişsin. İkinci partiyi koyuyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Adana'dan Nedim kardeşimin bir tane oğlu oldu. İnşallah sağlığına kavuşur. Şu an hastanede, daha yeni doğdu ama hastanede yatıyor şu anda. İnşallah evet, en yakın zamanda evine bir an önce gider. Nedim kardeşime, İfa yengeme buradan selam söylüyorum.
Hadi koyabilir miyim baba?
Onları en yakın zamanda ziyaret edeceğiz inşallah. Değil mi Diana?
Evet.
Bebek görmeye gideceğiz Diana.
Evet.
Evet. Bunu da
Anne bebeği çok seviyor.
ben de seviyorum.
<laughs>
Bebekler sevilmez mi? Bebekler cennet kokusu.
Doğru.
Kokusu bile güzel bebeklerin. Diana, evet. Şunu da koyalım.
Bir bakalım.
Evet.
Baba.
Bir tane daha kaldı ama dur. Güzel mi oldu?
Evet.
Bir tane daha atabiliriz.
Aa, çiçek gibi oldu.
Bu döveceği arkadaşlar şeyden getirdim.
Endonezya'dan.
Endonezya'dan getirdik değil mi Diana?
Evet. <laughs>
Bunda güzel fıstık, fındık, ceviz, mısır dövülüyor.
Evet.
Yemeklere koyuluyor. Çok güzel oluyor.
Doğru. <laughs>
Evet. Bir tanesi kızardı. Ne çabuk kızardı Diana bunlar.
Zaten çabuk kızartıyor.
Yağ ısındı ya.
Evet.
Yağ ısındığı için çabuk kızardı bu sefer.
Evet, bunlar da Diana bak. Güzel olmuş. Soğuyor biraz sonra. Diana yiyecek afiyetle. Çayla beraber değil mi Diana?
Evet.
<laughs> Şunları bitirelim. Arkadaşlara şimdi bahçemizi de gösterelim Diana.
Doğru.
Bahçemizde soğan ekmiştik daha önce. Ondan sonra roka, tere. Onlar şimdi çıktı. Maşallah çok güzel oldu. Dün akşam da güzel bir yağmur yağdı. Yağmur da bayağı faydası oldu. Epeyden beri yağmur yağmıyordu arkadaşlar.
Evet.
Yağmura ihtiyaç var.
Yağmurcu Yusuf. <laughs>
Evet, bura Yağmurcu Yusuf'un yeri. <laughs> Mehmet kardeşimi aradım dün akşam. Mehmet kardeşim dedim, oraya yağmur yağıyor mu? Vallahi dedi Yusuf kardeşim yok. Bura dedi Yağmurcu Yusuf'un yeri değil dedi. Sen oradasın dedi. Senin olduğun yerde yağmur maşallah çok güzel yağıyor dedi. <laughs> Ben Endonezya'ya indim. İndiğim akşam havalanına öyle bir yağmur yağdı ki arkadaşlar, böyle akşamdan sabaha kadar yağmur yağdı. Havalandan zor çıktık yani o şekilde. Ondan beri adımız Yağmurcu Yusuf'a kaldı. <laughs> Şunları da atalım Diana.
Nasıl çeviriyorsun baba?
Ondan sonra bahçeye çıkacağız şimdi, dur.
Nasıl çeviriyorsun?
Şunları pişirelim ondan sonra.
Nasıl çeviriyorsun baba?
Evet, güzel oldu.
Baba, nasıl çeviriyorsun?
Heh. Böyle çeviriyorum, kaşıklana diyorum. Şöyle çevirdim, tamam.
<laughs>
Az daha pişti mi bu işi tamam. Altı açık mı bunun?
Biraz tadına bakabilirim.
Tadına bak bakayım Diana. Tadı güzel mi? <laughs> Bak bakayım, az da bana ver bakayım, bir bakayım. Sarımsak da var bunun içinde.
Doğru.
Vallahi çok güzel olmuş ha.
Sevdin mi baba?
Şahane olmuş, şahane.
<laughs>
<laughs> Dedemin dediği gibi. Şahane.
Babanın arkadaşı gibi Musa'dı. Şahane ya. Ben ne olacağım ya? <laughs>
Evet. Buradan Musa yeğenime de selam söylüyorum. Musa yeğenim. Onu çok seviyoruz. Yakında o da buraya gelecek. Bir de ondan video çekeceğiz inşallah. <laughs> Az kaldı pişmek üzere. Bir tane de bunu koydum mu bitti. Ondan sonra bahçeye gideceğiz Diana. Arkadaşlar yemeğimiz hazır Diana.
Evet.
Güzel olmuş değil mi? Çayımızı da koyduk.
Evet. Biraz.
Biraz sonra bunu çayla afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Evet.
Hadi Diana, şimdi bana ne yapıyoruz? Bahçeye gidiyoruz. Arkadaşlara bahçemizi gösterelim.
Hadi gidelim.
Ektiğimiz şeyler nasıl olmuş? Görelim. Haydi. Diana şimdi neredeyiz? Bak buraya bir ay oluyor mu?
Evet.
Bir ay, bir ay, 1,5 ay önce soğanı ektik. Bak soğanlar ne hale geldi arkadaşlar.
Evet.
Her gün sabah buradan topluyoruz böyle. Kahvaltıda yiyoruz değil mi Diana?
Evet. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir tane biberimiz kalmış.
Gül var.
Süs biberi. Buraya bir tane papa ağacı diktim yeni. O da yakında büyür inşallah. Burada rokamız var.
Evet.
Orada teremiz var.
Sabahları buradan alıp kahvaltıdan doğal olarak yiyoruz. Şuraya da turp ektik. Turplar da çıkmaya başladı. Buraya sarımsak ektik.
Evet.
Diana, bizim öbür tarafta papaya ağacımız var. Burada gülümüz var.
Aslında buraya biber ektik ama o olmadığı için.
Oldu biber. Onu yedik ama yazın ortalarında hava birden çok sıcak olunca bibere bir hastalık geldi.
Evet.
Ondan sonra biber gitti.
Evet.
Ben de hepsini çektim.
Evet.
Yerine soğan ektim. Roka ektim.
Tek bunu hiç çekmedin.
Tere ektim. Bir tek o biber kaldı. Bir daha burada papaya var.
Evet.
Bir tane.
Evet.
Diğer taraftaki papaya ağacını da gösterelim arkadaşlar. Diana, senin kedilerin gelmiş 3 tane.
Evet. Bak arkadaşlar.
Gel. Bunlar yavruydu. Burada doğdular. Bak büyüdüler. Diana'nın kedileri. Hepsi burada.
Hadi gelin.
<laughs> Diana kedileri çok seviyoruz değil mi Diana? Bunların üçü kardeş. Arkadaşlar burada 2 gün önce buraya da bir soğan ektim yeni.
Hadi gelin. Çok tatlılar.
Papaya ağacımız da bu şekilde geldi arkadaşlar. Papaya ağacını göster. Bak burada meyve vermeye başladı.
Yemek istiyorlar arkadaşlar.
Hı. Gel. Burada bak papayayı göster. Bak burada arasında meyveler çıkmaya başladı arkadaşlar.
Bak. Bakın şu işte papaya.
4-5 tane papaya olmaya başladı. Ama dallar da maşallah bayağı büyüdü Diana, değil mi? Limonlarımız da bak. Limon çiçeğini açmış böyle. Bak burada görüyor musun?
Bunu da yiyebilirsiniz.
Vallahi oo, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Vallahi burada olup o kokuyu içinize çekseniz o zaman anlarsınız.
Çok yakıştı.
Limonlarımız güzel oldu. Portakallarımız var. Şimdi portakallarımızı da gösterelim arkadaşlar Diana.
Hadi dama gidelim.
Arkadaşlar su malzemelerini aldık. Diana, kediler bizi takip ediyor.
Evet, acıkmışlar.
<laughs> Acıkmışlar. Gel portakalı gösterelim.
Benim ipim kaldı burada. Bak arkadaşlar.
Portakalları göster. Gel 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 gel. Bak bak.
Oo.
Yaklaştır. Bak bak şuraya bir tanesi yarım kilo geldi. Neredeyse iki tane koy 1 kilo.
<laughs> Evet.
Değil mi Diana? Bak burada var.
Biz portakal yedik arkadaşlar.
Şurada var. Bak dalından bir tane koparıyorum mesela. Oo. Görüyor musunuz portakalın güzelliğini? Çok sulu.
Evet.
Kıbrıs mandalini bu.
Doğru.
İçi çok sulu, çekirdeksiz, güzel.
Doğru.
Diana, izolasyonumuz da bitti. Yarın ne yapacağız? Yarın bunlar dekorasyon işi yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Diana ip atlıyorum. <laughs> Gel gel, burada portakallara bak. Şuraya bak, bunlar iyice sararmaya başlamış.
Ben
Gel yakından göster bunu. Bak bak. Tut şunu Diana. Bak Robin Hood gibi kafana koy bunu. <laughs> Tut. Bak buraya. Gel gel. Arkadaşlar görüyor musun? Maşallah. Portakallar çok güzel ya. Oo, Mehmet kardeşim gel, sana portakallar seni bekliyor.
bak düşmedi arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şey mevsimi geçti. Nar, incir onlar bitti.
Evet.
Onlar da burada yaprak yavaş yavaş kış mevsimi geliyor. Yapraklar dökülüyor değil mi Diana?
Evet. Evet arkadaşlar.
Üzüm bitti. Hava da kapalı bugün. Gel. Gel.
Üzümümüz de yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar.
Gel.
Ama bazıları.
Gel, gel oğlum gel. Gel. Diana, kedilerimize bak.
<laughs>
Gel. Gel, gel kızım. Ha, Diana seni seviyor bu. Acıkmış bunlar, var mı? <laughs> Güzel mi Diana? Evet Diana, şeyi okulların açılmasına kaç gün kaldı? 3-4 gün kaldı.
Doğru.
Tatil de bitiyor.
<laughs> Evet.
Güzel miydi tatil? Tatilimiz de bitiyor. Aa bak bu ne güzel kuşların içinde. Ağaçların içinde.
Meyve ağaçları.
Güzel mi burası? Sessiz, huzurlu böyle.
Evet.
Güzel.
Bazen uçurtma uçuruyoruz arkadaşlar.
Evet, uçurtma uçurtmaya da gidiyorduk ama bu aralar gidemiyoruz. Değil mi Diana? Her gün bir iş çıkıyor.
Evet.
Bir şey yapamıyoruz. Oraya gidiyoruz, tadilat oluyor, dekorasyon oluyor, tamir oluyor. Arabayla uğraşıyoruz değil mi Diana?
Evet.
Her gün bir yeri tamir ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İnşallah birkaç gün sonra yeni videomuz gelecek. Hoşça kalın. Bizi takip edin. Abone olun. Bize destek verin arkadaşlar. Değil mi Diana?
Evet.
Abone olun de.
Abone olun arkadaşlar.
Bize destek verin.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.